Yaklaşık bir ay önceydi. yirmi dört Kasım'a kadar yirmi dört öğretmenle söyleşi yapma fikri doğmuştu içimde. Aktif görev yapan öğretmenlerimiz, emekli öğretmenlerimizle bir araya gelip onların öğretmenlik süreçlerini tanımak, bilmek ve paylaşmak istemiştim. Değerli Milli Eğitim Müdürümüz Sami Akaoğlan'a bu fikri söylediğimde tabii ki dedi. Değerli öğretmenimiz Niyaser Karadeniz ve Ata Karadeniz'le başlayan bu süreç diğer öğretmenlerimizin katılımıyla devam etti. Söyleşi yapamadığımız öğretmenlerimizle de Öğretmenler Günü kutlama mesaj videolarıyla bir araya geldik. Her birine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Dünya neden dönüyor? Kalbim nasıl çarpıyor? Hayatı bir tahtaya yazarmış. Benim adım kaç harfmiş? Bir yıl kaç gün edermiş? Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Kuşlar nasıl uçuyor? Her ağaç nasıl büyüyor? Kitaplar dolusu anlatırmış. Doğanın kalbi varmış, o da nefes alırmış. Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. İyi insan olmayı, sonunda barışmayı, sabırla bıkmadan öğretirmiş. Annemin sıcağından, babamın kollarından sana emanetim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Lay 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 la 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 lay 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 la lay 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 lay. Bir başkadır benim öğretmenim.